Merhaba, ben Şoti. Brawl Stars'da öyle bir PvP, öyle bir kapışma göreceksiniz ki gerçekten nefesiniz kesilecek. Kulübümüzden 22.000 kupalı iki tane arkadaşımız başkan yardımcılığı için kapışacak. Umarım video hoşunuza gider ve like'la bize bunu gösterirsiniz. Eğer destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hamza meydan okuyorlar. Kıvanç'la ikinizi kapıştırayım mı lan Hamza?
Fark etmez abi.
Tamam. Kıvanç'la ikisini kapıştırıyorum şu an. Kıvanç'ı aldım buraya. Kıvanç.
Vay, güzel bir oldu.
Abi çok büyük maç olacak şimdi ha. Yani şu an çok büyük maç olacak.
Çok büyük mü? Çok büyük maç.
Beni de alın. Beni de çağırın odanıza ha.
Geldim.
Abi kendi internetimi açayım ama donmasın diye.
Tamam, sen kendi internetini aç donmasın diye. Çünkü eğer donarsa Hamzacığım seni mahvederler. Ben sana söyleyeyim yani. Bil. Yani Kıvanç bu. Öyle kimseye benzemez yani. Kıvanç.
Ya, Kıvanç'ta biraz beleşçilik de var.
Efendim abi.
Abi ne düşünüyorsun Hamza ile yapacağım vs? Şu an bak mesela neden bu VS'nin önemli olduğunu anlatayım size. Şu an kulüpteyiz. 22.491 kupada Kıvanç var. Arkasında hemen Hamza var. İkisi de kıdemli üye. Kaybedeni kıdemli üyeliğini alıyoruz abi. <laughs> Kıdemli üyesini oynuyorlar. Bak hemen chatten de şey geldi. Oranlar geldi. 1.45 Hamza, 1.60 Kıvanç. Hayret. Oğlum senin favori olman lazım ama Hamza diyorlar. Bakalım ne olacak.
Yok yok. Kıvanç alır ya, Kıvanç alır.
Vallahi ben Hamza'ya güveniyorum ya.
Hamza da. Ya hiç belli olmaz ki şimdi bu maç. Birinin interneti kasar.
Hadi birbirinizi davet edin birbirinizi, beni de çağırın ha.
Kimi kuruyor?
Ya şöyle diyeyim ama birinin interneti kasar gider yani. Hiç belli olmaz açıkçası.
Nay Bey senin sesin yine abicim acayip bir şekilde geliyor yine ya. Sanki seni savaşıyorsun oradan konuşuyorsun yani.
Ya ben
İkinci Dünya Harbi'nden konuşur gibisin yani.
ya bir şey söyleyeceğim. Ben sesli konuşamıyorum diye mi böyle oluyor? Hiç sesli konuşmayı sevmem de.
Vallahi cızırtı geliyor. <laughs> Yapıyor böyle.
Kapatayım biraz.
Nerede kapışacağız? Mor Cennet mi yine?
Evet Mor Cennet beni de çağırıyorsunuz ha. Ve büyük mücadele başlıyor beyler. Ödül avında.
Bu ne? He.
Abi şu an otomatik saldırıları yapamayacaklar. Otomatik saldırı yaparlarsa ben göreceğim. Aman Allah'ım. İkisi şu an Hamza'yla Kıvanç. Biri Piper, biri 8 Byte. Hamza gidiyor. Hamza gitti. Kıvanç Piper'la abi. Hamza'nın şu an Hamza'nın ses, ikisinden de ses çıkmıyor şu an. Aha! Otomatik saldırı. Hamza'nın otomatik saldırıları bana geliyor. Hamza 2. Oğlum Kıvanç senin hakkını ben vereceğim lan.
<clears throat> Vay 4-0 oldu Hamza, merak etme. Hamza kazanabilirsin daha. Bir galibiyete bağlı. Hamza otomatik saldırıları yaparsan bana vurursun. Bu iş otomatik saldırı işi değil.
Abi otomatik yapmayayım. Elimi kameraya koyunca kara oluyor ya, o yüzden.
Aa. Hamza bu sefer alacak. Hamza bunu verirsen öne geçeceğini farkında mısın? 5-4 olacak bunu yenersen. Alabilirsen bunu 5-4 olacak Hamza. Hamza! Hamza aldı 5-4. Hamza şu an tek galibiyetle 5-4 oldu. Büyük bir Kıvanç. Kıvanç geriye doğru kaçtı. Aa 7-4. Hamza Arap atı gibi sonradan açıldı. Kıvanç'tan şu an ses seda yok. Hamza ultisiyle birlikte Kıvanç'a birazcık bir tık da olsa üstünlük sağlamış gibi gözüküyor. Hamza ne yapıyorsun sen Hamza? Hamza <laughs> Kıvanç. Kıvanç'ın Piper'ı <laughs> anca şemsiye açıyor. Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi oldu. Oo, Hamza'dan müthiş gadget'lı hareketler. Son 15 saniye bir kill daha Hamza'dan, 11-4. Ben dedim yani bittin gittin sen.
Tamam, bu tur gitti, bu tur gitti.
Ben dedim paramparça edeceksin onu ya. Yani o kadar üst düzey saldırdın ki Hamza nefes alamadı. Hamza takılıyor şu an ama öldür beni, beni de öldür Hamza.
Ultisiyle aldı son anda.
Hamza beni de öldür. Çok güzel oldu abi. Hamza helal olsun. İlk galibiyeti Hamza aldı. Chat nasıl bir oyundu ama. Adam çatır çatır çatır.
Helal ki bu arada çok güzel evde.
Aynı karakteri almak var mı?
Var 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 var. İsteyen her karakteri alabilir. Hiç problem yok. 3 olan kazanır. 3'ü olan başkan yardımcısı oluyor sizden.
Abi muhtemelen 8 bit alacak o zaman.
Başkan. Vallahi bilmiyorum. Siz kendi taktiklerinizi yapın. Ben sadece spikerlik yapıyorum burada. Ama güzel maç oluyor. Bu arada chat'tekiler, izleyenler destek için yani bu yayın hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Diğer yayınları da takip etmek için abone olmanız lazım. Biliyorsunuz değil mi?
Mesela ben like attım, abone oldum.
Adamsın Nay Bey. Adamsın. Zero çek diyen var abi. Kaptan Tsubasa zero çekmiyoruz. Ben benim bekliyorsunuz.
Ya Zero kötü.
Başlıyorum.
Evet.
Bir de ben beleş hesap aldım, ona rağmen kötü. Kim beleş hesabım da güzel öyle.
Abi şu an ikinci maç. İkinci maç 8 byte vs 8 byte. Şöyle hemen yaklaşalım. Müthiş bir kapışma orada. Ve kapışmadan Hamza galip geldi. Şu an tehlike çanları Kıvanç için çalıyor. Hamza bence ya ben Hamza dedim zaten size baştan ama
Soti sence kim alır?
Ve müthiş bir taktik Hamza'dan yine. Hamza ara sıra beni de dövmeyi ihmal etmiyor bu arada. Kıvanç. Hamza'dan. Oho, Hamza taktik yapıyor oğlum buna ya. 8 byte'ın kralını oynuyor. Ve şu an birbirleri öldü. Nedense Kıvanç önde. Bir puan Kıvanç öne
Yo, ben önde değilim.
Yo ben öndeyim.
geçti. Hayır, Allah Allah, sağ taraf sen misin? Tamam. Pardon. <laughs> Reji beni uyarıyor. <laughs> Hamza öndeymiş. Yalnız bir puan farkı var ha. Müthiş bir mücadele oluyor şu an. Müthiş bir mücadele. Hamza, Kıvanç. Yani şu an ikisi de çok yakın bu maç. Başa baş gidiyor. İkisi de ultiyi kullandı. 6-5. Nefes kesen mücadelede 6-5 oldu. Kıvanç. Şu an ikisi de titriyor. İkisi de titriyor şu an. Yenen. Bu arada PvP'miz de böyle olacak ha. Turnuva yapacağız ya beyler. Ücretli turnuva da bu şekilde kapışılacak. Çok fazla katılım olursa kurayla çekilişi yapacağız. Kurayla katılım olacak. Ondan sonra maçları böyle birer birer yöneteceğiz. Canlı yayında.
Ben o senin kura yapacağını tahmin ettiğim için zaten öyle bir şey dedim.
Aynen öyle kanka. Sen zaten seninle bir kişi daha direkt katılıyorlar.
Abi bir de error, error, error.
Error.
Adam unutmayalım şimdi. Sıkıntı olursa.
Abi maçımıza geçelim. Maçımıza geçelim. Kıvanç 8-5 yaptı. 8 byte vs'si beni de öldür Kıvanç. Öldür beni Kıvanç. Öldür beni. Şu an 1-1 oldu. Hamza, bu maçla ilgili ne yorum yaparsın abi? Sence neyi eksik yaptın da kaybettin?
Yorum yok abi, devam.
<laughs> Devam. Sen <laughs> İkisinden de yorum yok.
Yorum yok.
Tamam. Üçüncü maçtayız. Nay Bey rakip arıyor kendine. Nay Bey, Demir'le maç yap. Demir Reis'le. Bundan sonra Demir Reis'le Nay Bey'in maçı var abi. Onları izleyeceğiz şimdi.
Tamam.
Şoti benle de sen kapışalım gel.
Bana istek at.
Tamam, Ersin'le de benim maçım var ondan sonra. Vay vay. Aslında böyle küçük bir dahaki canlı yayına küçük bir turnuva yapabiliriz ha. Yani büyük turnuvanın. Ooo.
Ya bu
Ya bak.
ya kara ekran niye düzelmiyor ya?
Kara ekran nedir lan? Oğlum adam, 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 adam.
Bir şey söyleyeceğim. Demir Reis'in oyundaki adı ne?
Oo. Demir'in mi? Demir'in DKYK aynı.
Hı hı.
Abi, abi ama bu maç böyle ya ama Hamza ya.
Tamam, Hamza'ya takviye geliyor. <laughs> Yürü lan. <laughs> Ya şerefsiz, bırak lan Hamza'yı rahat. Abi Hamza al. Neyse hadi karışmayayım. Oğlum Hamza'yı bayağı yıprattı Bibi ya. Abi Bibi bayağı yıprattı onu. Bayağı, yani şöyle size söyleyeyim. Yani Bibi diyorum.
Ay elim sürekli kameraya geliyor ya. Kameraya gelince ekran kara oluyor.
Kamera nedir ama ya? Ha, senin telefonundan kaynaklı bir şey var. Tamam anladım. Abi çok fazla kesti seni. Bırak lan adamı. Bırak lan adamı. <laughs> Bırak adamı. Beni de keseceksin he. Utanmadan beni de mi ki? Oğlum hasar da yemiyor bu. İki kişi. <laughs> Ben vuruyorum.
Abi benim takımdasın. Nasıl hasar vereceksin?
Aa! <laughs> Oho, bayağı bir üst düzey düzelmeyecek.
Yok ya, bu düzelmeyecek herhalde.
Kaybettin mi yani? Çekiliyor musun sağdan Hamza?
Yok.
Yok.
Abi sağa sola kaçamıyorum ki o kamera yüzünden.
Abi 8 byte zaten mobil olarak çok kötü bir karakter. Yani mobilitesi 8 byte'in yok.
Güç olarak güzel.
Yani hasar vuruyor ama sen şimdi bunu dodge'layamıyorsun. Dodge'layamadığın için de ikinci vuruşta zaten seni direkt olarak yok ediyor yani. Of of of. Kara çocuk. Hamza'nın çıkış adamı ya. Biz Hamza'yı bununla tanıdık. Kara çocukla tanıdık. Bence Hamza bu kara çocukla sen alırsın ha. Oğlum sen neden bununla oynamadın Hamza? Ve bu arada benim favorim Hamza'ydı. Hala da Hamza. Hamza. Hamza çok güzel. Öldürüyordu. Pasifini açtı. Ve başladı Hamza. Kazanırsa 2-2 olacak. Abi B'den uzak durman lazım. Oo. Oo, ikinci vuruşu yapmasına gerek kalmadan yok ediyor B'yi. Kıvanç üstüne gidiyor ve yok oluyor. Üstüne gidiyor, yok oluyor.
Ama şimdi bitecek.
Şimdi bitecek diyor. Şu an bitireceğim onu diyor. Gadget'ını kullandı. Ultisini de bekletiyor bence. Ama çok hasar veriyor ya. Çok hasar veriyor ya.
Evet ya, çok hasar var.
Yani
Abi Kıvanç bir şey yapmazsa Hamza abinin şu an maç.
evet, şu an Hamza abi bitirdi. Eğer Kıvanç istiyorsa gidip Hamza'nın ağzını burnunu kırabilirim bak Kıvanç. İstiyorsan gideyim döveyim onu yani. Ama şu an Kıvanç Hamza'yı devirirse beraber öne geçecek. 7-8 oldu. Aman Allah'ım. Hamza bir kere düştü ve
Abi hala Hamza önde.
Bir dakika sonra geleceğim Gürkan.
evet. Evet, Naybey gitti. Naybey demirden koptu gitti. Bu esnada Hamza 30 saniye dayanması lazım.
Geri geldim.
Kıvanç müthiş bastırıyor. Kıvanç 9-8 öne geldi. Şu an Hamza kaçıyor. Kıvanç kaçıyor. Hamza koşturuyor. Ulti geldi. Ulti geldi.
Ay Hamza kaçarsa maçta.
Ve
Abi hep
Ay Kıvanç kaçarsa
abi
dibinden geçiyor ya.
maçta.
müthiş bir geri dönüş yaptı Kıvanç. Hamza müthiş bir geri dönüş yaptı.
Şoti geri geldi.
Aa, hoş geldin yavrum. Hamza'nın ultisi 13-14 Hamza.
Ya şey.
Hamza öne geçti. Hamza öne yok. Böyle bir maç yok.
Hamza kazandı.
Böyle bir maç. Böyle bir maç yok abi. Vay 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 vay. Abi maça bak ya. Final maçı.
Dur ben de izleyeyim.
Kıvanç Bibi'yi aldı. Lan beni de çıkaracaklar oradan. Oo, yok etti onu. Abi yine büyük kapışma olacak. Yine büyük kapışma. Ultiyi açtı. Kenardan izliyoruz. Hamza şu an bir saldırı daha yapıyor. Yalnız orada son atakta Bibi'nin pasifi Bibi'yi kurtardı. Yoksa ya Bibi nereden çıktı lan? Git lan Bibi. Be ya bu. Kötü bir ulti geldi Hamza'dan. Hamza şu an çok heyecanlı. Wow! Hamza öne geçti 4-2. Kıvanç. Kara çocuk Hamza'yı kurtaracak mı? Bakalım başkan yardımcısı kim olacak? Şu an uzaklardan birbirlerine sıkıyorlar. Hadi oğlum Kıvanç, başarırsın bu işi. Kıvanç ultiyi attı. Hamza bir gözüküyor bir çıkıyor. Abi bir ulti. Wow, 6-5.
Aa, son anda vuruyordum.
Ama geçen maçta hatırlarsanız aynen böyle başladı. Onun ardından ise şöyle bir şey oldu. Kıvanç öne geçti. Son anda Hamza maçı aldı. Hamza şu an saklandı. Kıvanç onu vuruyor. Abi çok doçlaman gerekiyor Hamza'yı. Hamza'yı çok doçlaman lazım. Yok etti Hamza'yı. 6-6 eşitlik devam ediyor.
Şu an öndeyim ben, mavi yıldız bende olduğu için.
Evet, mavi yıldız. Aa, hadi. Oo, fark 2. 2 fark oldu. Şu an Hamza titriyor ama mükemmel maçtı. İkisini de şu an yeneni de yenileni de ben şahsen tebrik ediyorum. Gerçekten çok çekişmeli bir maçtı. Bundan sonraki bir dahaki canlı yayında yine bunları kapıştıracağım. <laughs> Wow! Bir dahaki kapışmaya kadar büyük ihtimalle başkan <laughs> yardımcısı Kıvanç olacak gibi gözüküyor. Hamza!
Aldım.
Ve tebrik ediyorum abi. Bravo. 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 Çok güzel. Çok güzel. Chat, siz de tebrik etmeyecek misiniz bu arkadaşları? Çok güzel oynadılar ya.
Chat ne diyor?
Abi.
Abi çok iyi oyundu.
Çok güzel.
Ben de izliyorum.
Çok güzel. Hamza kaçtı bu arada. Hamza'yı bulana aşk olsun.